Bakıldığında yurt dışına özenebiliyoruz. Mesela adamlar Paris mesela, tamam mı? Paris'te moda haftası var mesela, tamam mı? Ya şimdi diyeceksin ki eskiden Paris'te insanlar kokuyordu parfümlerle, oradan moda haftası oldu. Yani Türkiye'de çok böyle dünya devi değildi arkadaşlar. Yani o zaman bakın Türkiye'de Cumhuriyet yıllarında ya da Osmanlı'nın son dönemlerinde ekmek yapımından habersizdi. Yani arkadaşlar hiçbir ülke ya da devlet %100 mükemmel değildi. Şimdi bakıldığında ülkelerin tarihleri bile birbirinden değişebiliyor. Ama yurt dışında doğmak her zaman çok daha mantıklı. Çünkü bakıldığında Türkiye savaş durumunda olmasa bile Rusya, Ukrayna savaş durumunda enflasyon daha iyi. Madem demek ki burada bir yönetimsel bir sıkıntı var demek oluyor bu. Yani bir şekilde yönetimler açısından bir anlaşmazlık ya da uyuşmazlık var demek bu. Onun dışında bakımında en son mesela bir şekilde düşünüyordum. Ya şimdi insanlar bakımından ben mesela doğduğum ülkede kimlik bir şey var. Mesela Türkler çok fazla milliyetçi. Bu milliyetçilik duygularıyla alakalı adamlar çok fazla milliyetçi oluyor ama milliyetçilik anlayışları çok fazla. Bir şeyler üretmek ya da efendime söyleyeyim bir şeyler ortaya koymaktan ziyade bir şekilde bayrak milliyetçiliği çok fazla burada. Yani insanlar bayrağa çok fazla önem veriyor ama insanlar oturayım bir şey üreteyim, yeni bir şeyler ortaya koyayım, bunlara çok fazla bir şekilde önem vermiyorlar. Şimdi bakıldığında Türkler mesela dış ülkelerde çok fazla istenmeyebiliyor, dışlanabiliyor. Mesela dediğim gibi Türkleri çek kabul eden bir Almanya, bir de Japonya'da artık son zamanlarda kabul etmiyor. Bir Almanya kabul ediyor. O da Birinci Dünya ya da İkinci Dünya Savaşı'nda müttefik olmasından dolayıydı. Başka türlü de çok kabul edeceklerini de sanmıyorum. Bakıldığında doğduğunuz kültür sizin kimlik yapınızı bile belirtiyor. Şimdi Türkiye'de doğdunuz diyelim. Otomatikman Müslüman kimliğinde, otomatikman Türk kimliğini taşıyorsunuz. Buradaki çoğu insan ister istemez Müslümanlık kimliğini taşıyor. Neden? Şimdi Müslüman olmadığını söylese bir şekilde daha az resource alacak, daha az yemek alacak. Belki iş olarak iş bulamayacak. O yüzden Müslüman değilse bile Müslüman görünmeye çalışıyor. Mesela Türklükle alakalı efendim milliyetçi değilse milliyetçiymiş gibi davranmaya başlıyor. Çünkü bir yerden sonra insanlar uyum sağlaması gerekiyor. Ben milliyetçi değilim. Milliyetçilik bana göre çok mantıklı değil. Çünkü bakıldığında biz doğduğumuz yeri seçemiyoruz. Ve doğduğumuz yerden mesela 5000 yıl önce de olsaydı Türklük, yani Türkiye diye bir yer yoktu aslında. Yani Türklük diye bir yer yoktu. Yani bunların hepsi milliyetçilik, askerlik, şehitlik, bunların hepsi üretilmiş kavramlar arkadaşlar. Bir şekilde toplumsal birlik ve bütünlüğü korumak için. Bakıldığında insanlar toplum ve bütünselliği koruması iyi midir, kötü müdür? Bu tartışılır ama iyi tarafları da vardır, kötü tarafları da vardır. Şimdi doğduğunuz ülke ve çevre bir şekilde sizin üzerinize çok fazla etki ediyor. Şimdi bakıldığında Türk toplumu biraz daha içine kapanık bir toplum. Dış kültürlere açık bir toplum değil. Siz bu toplumda dış topluma gitmek çok kolay olmayabiliyor. Çünkü buradasınız ve arkanızda da kimse yok. Çünkü bu Türk toplumu birbirine yardım eden bir toplum değil. Akrabavari bir toplum. Hadi onu geçtim. Onun dışında bir şekilde kültürel identification, aidiyet kavramları var. Siz ne kadar bir şekilde ait hissetmeseniz bile bazen toplumsal çevre baskısı sizi aitmiş gibi gösterebiliyor. Hani